Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir çalışma ile karşınızdayım. Şöyle yakından bakalım. Çok sevimli minik kuzucuklarımız var. Yapımı da oldukça kolay. Şöyle yakından. Evet. Dilediğiniz renklerde örebilirsiniz. Hazırsanız hemen gerekli olan malzemeleri sayarak bu güzel kuzucuğun yapımına geçelim. Evet, bunun için şöyle 0 numara tığım olacak. Az miktarda ipim olacak. Şöyle iki renkten öreceğim. Kafa kısmını, yani şu bacaklarını şu ten rengi olan iple öreceğim. Üzerini ve başındaki detayları, tüyleri ise şöyle krem rengi bir ipim var. Onunla öreceğim. Evet, gözler için 2 adet küçük boncuğa ihtiyacımız olacak. İlmek belirleyicim var. Evet, az miktarda da elyafa ihtiyacımız olacak. Şöyle içini doldurmak için. Hazırsak hemen bu güzel modeli anlatmaya başlayalım. İyi seyirler. Evet, öncelikle gövdesini öreceğiz. Şuradan örmeye başlayacağız. Bunun için hemen bir sihirli halka yapıyorum. Evet, hemen bir sihirli halka yaptık. Bir tane sıkılama zinciri çektim. İpimi şöyle hafifçe uzatıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane uzattıktan sonra şöyle içinden geçirip birleştiriyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane olunca yine içinden tığımı geçiriyorum ve birleştiriyorum. 2 3 4 ve 5. 1 2 3. 3 tane puf oldu. Toplamda 6 tane olacak. 1 2 3 4 ve 5. Devam ediyorum.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Son olarak 6. pufumu da yapıp sihirli halkamı kapatacağım. 3, 4 ve 5. Evet. İpimi çekiyorum. Şu ilk pufun tepesinden tığımla ilmek kaydırma yaptım ve birleştirdim. Evet, şimdi ipimi yine uzatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar aynı yere 1, 2 artırma yapmış olacağız. 3, 4 ve 5. 6 tane pufumuz vardı. Her pufun üzerine 2 tane puf yapacağız. Sayımızı 12'ye çıkaracağız. Bir kere daha göstereyim hemen. Şöyle üzerindeki yere geldim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi aynı yere yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde her pufun üzerine 2 tane bu şekilde puf yaparak sayımızı 12'ye çıkaralım. Evet, şu şekilde 12 tane pufumuz oldu. Artırma yapmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen ilk pufumuzun tepesine tığımızla geçiş yapıp ilmek kaydırma yaptım. Bu şekilde olacak. Şimdi yine uzatıyorum.
1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen yandaki pufun tepesine yine aynı şekilde bir puf yapıyorum. Üçüncü sıramız. Üçüncü sırada her pufun üzerine bir tane puf yapacağız. Artırma ya da eksiltme yok. 12 tane pufumuz olacak. Evet, bu şekilde hepsini yapıp gelelim. Evet, bir sıra boyunca düz ördük. Hemen ilmek kaydırma yaptım. Şimdi 1, 2 ve 3. sırayı da tamamlamış olduk. 4, 5, 6, 7, yani 4 sıra boyunca böyle bu şekilde öreceğiz. Artırmada eksiltme yapmadan düz bir şekilde, yani her ilmeğe şöyle 2, 3, 4 ve 5. Hemen yanındaki pufa geçiyoruz. Yine aynı şekilde 2, 3, 4 ve 5. Çekiyorum, sabitliyorum. Evet, bu şekilde 4 sıra örüp gelelim hemen. Evet, şu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7. sıramızda tamamladık. İlmek kaydırmamı yaptım. Bu şekilde bir modelimiz oluştu. İçini elyaf ile dolduracağız. Öncesinde son bir sıra daha örmek istiyorum. Son sıramız şöyle yapacağız. 3, 4 ve 5.
Hemen yandaki pufun şöyle üzerinden tığımı geçirdim. İlmek kaydırma yaptım. Ondan sonraki pufun üzerine geldim. Yine 2, 3, 4, 5 tane uzatarak ipimi bir puf yaptım. Şimdi yandaki pufa tığımla geçiş yapıyorum. İlmek kaydırma. Daha sonraki pufun üzerine de yine 5 tane uzatarak başka bir puf yapıyorum. Yani eksiltme yapıyorum. Bir puf, bir ilmek kaydırma. Bu şekilde ilmek sayılarımızı yarı yarıya azaltmış olacağız. İlmek kaydırma yaptım. Onun yanındaki pufun üzerine yine örmeye devam ediyorum. Yapımı oldukça basit olan bu güzel modeli sizler de yaparak satıp para kazanabilirsiniz ya da hediye edebilirsiniz. Anahtarlık ya da dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bunun yanındaki pufa son olarak 3, 4 ve 5. Şöyle ilmek kaydırma da yaptık. Şimdi hemen içini doldurup kapatacağız. Evet, şimdi hemen iğnemizi alıyoruz. Toplama işlemi yapacağız. Diğer videolarımda da bunu detaylı olarak her zaman göstermişimdir. Dışta kalan ilmeklerden şöyle hafif geçişler yapıyorum.
Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Yorumlarınız da bizler için çok önemli. Sormak istediğiniz herhangi bir şeyi yorum olarak yazabilirsiniz. Mutlaka dönüş yapacağımdır. Evet. Bu şekilde ipimi de çektim. Ve minik kuzumuzun gövde kısmı tamamen hazır oldu. İpinizin kalınlığı, inceliği, tığınızın yine aynı şekilde kalınlığı, inceliği boyutlarını değiştirebilir. Bu ipin biraz daha kalın olduğu için daha büyük bir kuzucuk elde edeceğiz. Evet, şimdilik bu bölümde bunu anlattım. Bir sonraki bölümde ayaklarını yapacağız ve kafa yapımı ile minik kuzucuğumuzu tamamlayacağız. Evet, şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.